Arkadaşlar, bugünkü videomuz Brawl Stars'tan Roblox'a geçeceğiz.
Arkadaşlar, bu videomuzda evet.
Ben dükkanda bir şey satılıyor mu lan?
Tabii benim şarjım <laughs> kalırsa geçebiliriz. Şarjım kaç, bir dakika lan.
Ana ben dükkanda bundan alabiliyorum lan.
Şarjım benim 90'a düşmüş.
Ben bundan alabiliyorum.
Ha. Tamam.
Ana.
Hangi karakteri alayım sence? Sen seç.
Ben nereden bileyim lan? İstediğini.
Ücretsiz al bence ya.
Alınmıyor, kilitli. İlk başta özel teklif almam gerek. Tabii ben onun için biriktiriyorum. Ana şu Jack'in kostümünü alalım.
Benim kaç param var bak.
<clears throat>
Bir şey diyeceğim sana ya. Karakter.
Sen de alıyor biliyor musun ya? Keşke alınabilse de.
One shot. Calm down, everyone.
Değiştir. Oradan ne zaman alsam?
Bence onu al ya. Şunu al.
Bunu mu?
Hayır, şunu al bence ya.
Ama bu daha güzel.
O mu daha güzel? O zaman istediğini al ya.
Ama bu daha güçlü.
İstediğini al. Ben de bu açılırsa artık ben yani.
Calm down, everyone.
Bak benim onu açmama kaç kaldı?
Ne lan? Onu bedavaya alabiliyorsun galiba. Galiba alabiliyorsun onu. Elmasla.
Elmasını almıyorum, hiç bilmiyorum. Çok üzgünüm.
Lan kartlar niye benim yanımda lan? Icardi söylemedi sana yakışa.
Abi o kartlarla aklıma çok iyi bir oyun geldi. Başka bir yerde oynayak mı o kartlarla bu video bittikten sonra?
Yok da. Şey değil mi bu?
Lan video başladı.
Doğru lan.
Yok. Şunlar lazımmış. Ama bende 6 zümrüt var. Abi ne yapayım?
Ben yaptım onu. Ben Edgar'la duruyorum valla.
Ben de Edgar'ın şu kostümünü alacağım. Edgar. Aynen bu kostümünü alacağım. Hadi hazıra ver.
İki Edgar birlikte oynuyoruz. Valla sen 2 dakika sonra ölürsün. Biraz uzun süre durursun ama ben
Lan bende açıklık karakter var. Abi dikkat et. Bende açılacak karakter var orada. Tamam mı? Gel.
o karakter ben. Bir dahakine ben o karakter olayım mı?
O.
O bende açık.
Aa.
Görmedin mi? Kör müydün?
Ne açık mıydı?
Abi ben biraz çalıya gittim valla.
Lan bir tek attı, öldüm lan.
Bir dur 7 kişi. 7 yüklük adamı öldüreceğim. Öldüm ya. Ben de adamı öldürdüm ama.
Evet arkadaşlar, kaybettik.
Son turumuzu oynayak. Ben buzu alıyorum bu sefer.
Tamam al. Ben de buzun normal halini alacağım, sen?
Ben de kayıcı buzu alacağım. Ama ben de diğer buzlar da açık. Şu Godzilla buz da açık. Acaba onu mu alsam?
Onu da al, güzelmiş ha. Şunu bakabilir miyim? Bir kostümlere girsene. Bu nasıl bir karaktermiş? Oh, <laughs> kediye benziyor. <laughs> Kediye benziyor.
Ben bunu Brawl Pass'ten aldım. Godzilla buzu. Yok ya, ben kayıcı buzu aldım.
Ben de buzun değişik bir kostüm demişim. Yani normal halini alıyorum ben. Hazır. Ama şeyimi değiştirmedim. Beklesene. Gözlük.
Ne gözlüğü lan?
Şuradan şunu alayım mı?
Ondan bence diğerini alama. Ben seninkini yapayım mı? Seninki hazır zaten. Biliyorum.
Başladık.
Başladık son tura.
Başladık son tura. Ondan sonra Roblox'a geçeceğiz.
Tabii şu bu oynayabilsem.
Oynuyorum çünkü ben de az açtım.
Ben de baz var.
Bende de bunun normali var.
Don't mess with the whistle.
Çok sinirli hatta.
Lan!
Ne oldu, benim öldürdüğüme mi şey yaptın?
Öldüm. Öldüm.
Son anda öldüm. En azından birkaç kişi öldürdüm.
Bay bay. Hemen Roblox'a geçelim.
Size merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda gizli yeri her gün gösteriyoruz. O zaman bir ev turu yapalım. Bir de çocuk oyunu oynayalım. Hadi ev. Videoyu durdur abi. Ondan sonra onları yormadan hemencik ev alalım.
Tamam hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, yeniden geldik. Şimdi ilk çocuk oyunu mu yoksa ev turu mu? Bekle, ben şunu bir banlayayım.
Ev turu.
Evet, ev turuna geçtik. İlk kimin evinden?
Bilmiyorum.
Benim evim daha kolay. Benim evimden başlayak mı? Seninki zor.
Hı hı.
Tamam, gel.
Bak. Keşke bu dersi alsaydım, bir bak.
<laughs> Çok komik.
Bu 11'miş.
Ana, bakayım.
Hı, bir dur, 11'i bir aç.
11. Dımma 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 dımma. Hadi gidelim. Kapımı aç. Kapını aç.
Ben nasıl açayım?
Açtım. Sen orada arkadaş yapmadıydım, doğru.
Evet.
Kapattım. Gel.
Ben seni yaptım. Dur bir şuradaki yazı geçsin.
Ben de yapıyorum. Geç. Benimki geçti.
Geçti.
Neredesin lan? Ha. Yaptım. Hadi gidelim. İlk aşağıdan başlayak.
Aslanım baş.
Aşağıdan gel.
Geldim.
Burası böyle salon gibi bir şey. Böyle oturaklar, masa ve televizyon. Hop. Mutfağa geçelim. Burası böyle mutfak. Lavabo, tezgah. Tezgah. Buzdolabımız var. Sen açamıyorsun. O da ha açamıyor. Kapat dolabı.
Tamam. Ay.
Burada fırınımız var. Böyle burada tavanda burada tavan böyle hani sıcak oluyor da açıyoruz ya. Ya abi ne yapıyorsun? Evet, şimdi burada böyle ısıtma var. Gel, burada bilgisayar var. Ben tanıtıyorum. Benim evim olduğu için. Burada böyle misafir odası var. Burada lavabo var. Böyle altlara saklambaç oynarken abim saklanıyor. <laughs> Ya gel şuraya ya. Görüyor musun senin tabletinden? Burada bilgisayarım var. PUBG PUBG PUBG. Bye bye. Efekan'daki PUBG. Burada yemek masası. Burada garajımız var. Bekle. Burada garaj var. Garaj. Garaj. Bakın burası garaj. Cay. Cay.
Bir daha bir yapsana. Bir dur, bir kapat. Bir kapat.
Kapattım, kesin üstüne bineceğim. Hazır mısın?
Lan yanlış oldu. Bir dur, bir dur. Bir aç.
Dur.
Şimdi kapat.
Kapattım. Dur. Kapattım.
Şimdi aç.
Lan nerede bu çocuk?
Saklambaç oynarken ben işte saklanıyorum burada. İşte bak.
Bakayım. <laughs> Lan lan.
Hadi kapat.
Evet kapattım. Bak sen kapat.
Ben kapattım.
Gel gel. Evet sıra üst kata. Gel. Burada yine bir lavabomuz var. Buraya yine abim hep saklanıyor.
Ha, biraz daha yaptım. Ben böyle mükemmel.
Abi gel şuraya ya. Burada çocuk odamız var.
Burada
Bakın hatta göstereyim size.
bir tane balkonumuz var. Birazdan patlatmayacağız. Burada bir çocuk odamız var.
Bakın burada çocuk odamız.
Burada da yine lavabo vardı, anlattık. Hadi bitti benim eve.
Ya abi yatak odasını göstermedik sen.
Ben gösterdim lan.
Evet burada da yatak odamız var.
Hadi sıra benim eve.
Atla.
Yani ben ışınlandım.
Ben de senin hemen ışınlanayım eve. Koş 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 koş. Koş koş koş.
Benim mantığım var. Yandaki şeye atlıyorsun, öne atlıyorsun.
Hop, aç kapını.
Açtım.
Rücum çek. Bak şimdi ne yapacağım abi. Bir aç. Aç. Oh my god. Bir dakika bu değil. Hangisi? Bu muydu? Yok. 9 muydu? Yok. Bir dakika lan. 2 miydi?
11'de benim dans.
Yok onu açmayacağım. Oh my God Star hangisiydi? 12 miydi lan?
Ha, benim ettiğim dans mı?
Ha. Oh my God Star. Ha bu. Oh my God Star. Oh my God Star.
12 de güzel bak.
Evet ya güzelmiş 12'de. Oh my God Star.
13 halay mı çekiyor belli değil ya.
Gel bir hayal çekecek gel. Gel hayal çek.
13 aç.
13 açtım gel. Tımma tımma tamma tamma yanıyorum ben yanıyorum. <laughs> Tamam hadi gel. Burada böyle şeyimiz var.
Arkadaşlar ya da
11 aç da böyle dans ederek gözlerek. Burada şeyimiz var.
arkadaşlar ya da bebek turunu oynamayalım.
Bence de. Hatta arkadaşlar abi bence videoyu kapatak da kartlarla oynayalım. Ben çok iyi bir video. Adını sen getir. Bir oyun geldi.
Oyun biliyor.
Arkadaşlar abimin evini de sonra tanıtacağız. Bay bay.